Efendim sizin randevunuz var mıydı? E, evet benim randevum vardı. Ben e, kıvrık yün. Evet. E, tamam bakıyorum. Varmış efendim sizin, geçebilirsiniz oturma yerlerine. Şuraya geçeyim. Sizin randevunuz var mıydı efendim? E, evet benim de vardı. E, vanilya vanilya krema diye. Tamam bakıyorum. Varmış. Tamam geçebilirsiniz. Ben de şuraya oturayım. Ay yoruldum. Ah, ah. E, benim de randevum vardı efendim. Ay, benim de randevum vardı. Siz sormadan söyleyeyim dedim. E, ben limon çiçek. Tabii efendim geçebilirsiniz. Ay çok acelem var. İnşallah ilk beni alırlar. Şimdi kuaför seslensin gösterelim. E, e, bakıyorum. Heh. Limon çiçek lütfen. Aa, bu benim. İlk beni ilk almışlar ya. Geldim. Hemen şuraları kaldırayım. Ee, tamam efendim geçebilirsiniz. Tamam. Teşekkürler. Efendim ne istemiştiniz? Ben saçıma fön çektireceğim. Ee, dalgalı fön böyle dalgalı olsun. Tabii efendim. Ee, hemen yapıyorum. Hı hı. Şşş. Tarayayım bir. Şimdi bir, bir, bir. E, efendim tamam başka bir isteğiniz? Yok ben çıkayım hemen. Baloya yetişmem gerek. E, efendim ben benim borcum ne kadardır acaba? E, hemen söylüyorum efendim, sizin bir yere yetişmeniz lazım. E, elli T L. Tamam buyurun. Kaç. Vanilya krema lütfen. Ha, bu benim. Tamam ben e, şey istiyorum. Saçıma böyle düz e, fön yapın istiyorum ama e, taramayın. Ben evde taramıştım. E, peki efendim. Şöyle efendim.
Bir daha yapalım. Biş, biş, biş. Efendim bitti. Başka bir isteğiniz aksesuar falan? Ee, yok hayır istemiyorum. Hesabım ne kadardır acaba? Sizin de elli T L efendim. Peki buyurun. Sıradaki lütfen. Ben. Ben bu saçım e, biraz kıvrık farkındayım ama kıvrıklaştırmak istiyorum. Yani kıvrık fön böyle dalgalı yani. Saçım kıvrık ama dalgalı işte. Anladınız. Peki efendim tarayalım mı? Ee, ben evde taramıştım ama. Yoksa taramayın. Evet tamam. Fön çekelim. Vuuu. Biş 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 bıp. Biş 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 bıp. Biş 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 bıp. Tamam efendim. Başka bir isteğiniz aksesuar? E, hayır hayır benim de baloya yetişmem falan gerekiyor. O yüzden çok acelem var. Ödeme ne kadar ödeme ne kadar acaba? E, sizin elli T L. Sıradaki lütfen. Oh be, iki saattir bekliyorum. İlk gelenim zaten. Ee, tamam. Ben makyaj istiyorum. Ee, dalgalı fön ve e, bir de şey istiyorum. Neydi? Ee, ay, e, neydi? Oje. Evet, oje istiyorum. E, peki efendim. Pekala. O zaman hemen yapıyorum. Hı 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 hı. Hı. Vuu. Bip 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 bip. Şimdi efendim makyaj. Hı hı hı. Çok güzel oldu efendim. Şimdi e, ojelerinizi yapıyorum. Bip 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 bip. Başka bir şey? E, şimdi bir de ben şey istiyorum. Bir de lens istiyorum takmak. Hangi renk efendim? Ben kendi yeşil gözümü sevmediğim için e, şey istiyorum, mavi. Tamam. Bip bip bip. Görüşürüz. Ödemem ne kadar acaba? E, sizin ödemeniz e, iki yüz elli. E, peki. Buyurun. Görüşürüz.
Patron, benim mesaim bitti mi? Mesaim. Ee, senin bitimi bi, bitti. Sen gidebilirsin. Tamam. Oh be. Kurtuldum şunlardan. Hepsi de aynı şeyi istiyordu vallahi ya. Neyse, benim mesaim de bitmiş. Ben de şunu alayım. <laughs>